Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok yaygın ama bir o kadar da yanlış anladığımız bir konuyu konuşacağız. Sosyal fobi. Gelin bu konuyu biraz daha yakından inceleyelim. Şöyle bir düşünün. Topluluk önünde konuşma fikri bile kalbinizin güp güp atmasına yetiyor mu? Ya da yeni insanlarla tanışma ihtimali sizi endişeye boğuyor mu? Eğer bu sorular size evet, işte bu ben dedirtiyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Bugün tam da bu hissin, bu deneyimin arkasındaki psikolojiye dalacağız. Ve şunu şimdiden söyleyeyim, bu bölümün sonunda sadece bu hissin ne olduğunu çok daha iyi anlamakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda bunun üstesinden gelmek için gerçekten işe yarayan kanıtlanmış yolları olduğunu da göreceksiniz. Yani amacımız hem konuyu aydınlatmak hem de bir umut ışığı yakmak. O zaman haydi başlayalım. İşi en temelden, yani sosyal fobi tam olarak nedir ve kişi bunu nasıl hisseder sorularının cevabıyla başlayalım. Bakın, sosyal fobi, yani diğer adıyla sosyal anksiyete bozukluğu, başkaları tarafından izlenme ve yargılanma korkusunun yoğun ve sürekli bir şekilde yaşandığı bir durum. Ve burada altını çizmemiz gereken en önemli şey şu, bu bir kişilik özelliği değil. Yani ben böyleyim deyip geçilecek bir şey değil. Bu teşhis edilebilen bir klinik durum. Sadece biraz utangacım demekten çok daha derin bir mesele. İşte bu tablo aradaki o devasa farkı çok güzel özetliyor. Bakın, utangaçlık dediğimiz şey sosyal ortamlarda hissettiğimiz geçici bir rahatsızlık. Genellikle hayatımızı yönetmez, kaçınmalara sebep olmaz. Ama sosyal fobiye geldiğimizde işler değişiyor. Orada yoğun, bitmek bilmeyen bir korku ve kaygı var. Ve en önemlisi bu durum kişiyi o ortamlardan kaçmaya itiyor. Bir bir kişilik özelliği, diğeri ise teşhis konulabilen, hayat kalitesini düşüren bir kaygı bozukluğu. Peki ama bu kadar yoğun bir korku nereden geliyor? Kaynağı ne? İşte şimdi işin en can alıcı noktasına, yani zihnimizin içine giriyoruz. Çünkü asıl mesele yaşadığımız olayda değil, o olay hakkında ne düşündüğümüzde yatıyor. Bu korkuyu besleyen şey, bilişsel yanlılıklar dediğimiz çarpık düşünce kalıpları. Aslında zihnimiz farkında olmadan kendine bir tuzak kuruyor. Bu düşünce kalıpları bir nevi bozuk bir gözlük gibi bize gerçekliği olduğundan çok daha korkutucu, çok daha tehditkar gösteriyor. Peki nedir bu çarpık düşünceler? İşte tam da bunlar. Kişinin zihninde sürekli dönen o endişeli düşünceler. Mesela başkaları tarafından kesin reddedileceğine inanmak ya da sürekli ama sürekli olarak olumsuz değerlendirileceğinden korkmak. Sosyal durumlarda kontrolün hiç kendisinde olmadığını hissetmek. Ve tabii ki o klasik düşünce, herkes benim ne kadar sıkıcı olduğumu düşünecek. Bunlar birer seçenek gibi değil, neredeyse otomatik bir gerçek gibi geliyor kişiye. Söyleyecek ilginç hiçbir şeyim olmayacak, herkes sıkıcı olduğumu düşünecek. İşte bu cümle, sosyal fobiyle mücadele eden birinin zihninde çalan o otomatik negatif plağın ta kendisi. Bu düşünce o kadar gerçekçi, o kadar güçlü geliyor ki, kaygıyı anında tavan yaptırıyor ve sonuç, o sosyal ortamdan kaçınmak en mantıklı çözüm gibi görünüyor.
Peki, geldik en önemli yere. Bu düşünce kalıpları bir kader mi? Asla. İşte şimdi umut ve çözüm kısmına geçiyoruz. Madem bu senaryoyu zihnimiz yazıyor, o zaman onu yeniden yazmak da bizim elimizde. Peki ama nasıl? İşte anahtar kelimemiz bu. Bilişsel yeniden yapılandırma. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Bu teknik o otomatikleşmiş negatif düşünceleri durup sorgulamak ve onları daha gerçekçi olanlarla değiştirmek üzerine kurulu. Yani pasifçe o düşüncelerin sizi yönetmesine izin vermek yerine direksiyona geçip onları aktif olarak değiştiriyorsunuz. Peki bu nasıl yapılıyor? Aslında temelde üç basit adımı var. Birincisi, o an aklınızdan geçen olumsuz düşünceyi yakalamak. Hani o sizi rahatsız eden sesi fark etmek. İkinci adımda bir dedektif gibi davranıyoruz. Durup kendimize soruyoruz. Bir dakika, bu düşündüğüm şeyin doğru olduğuna dair kanıtım ne? yüzde yüz doğru mu bu? Ve üçüncü ve son adımda ise o eski çarpık düşüncenin yerine daha dengeli, daha gerçekçi bir alternatif koyuyoruz. Gelin bunu bir örnekle somutlaştıralım. Soldaki kaygılı düşünce ne diyor? Söyleyecek ilginç hiçbir şeyim olmayacak. Çok katı, çok karamsar değil mi? Şimdi sağdaki dengeli düşünceye bakalım. Dinleyebilir ve sorular sorabilirim. Oradaki en ilginç kişi olmak zorunda değilim. Gördünüz mü farkı? Bu ikinci düşünce hem daha gerçekçi hem de üzerinizdeki o mükemmel performans baskısını kaldırıyor. İşte bu küçücük zihinsel değişim bile kaygı seviyesinde inanılmaz bir fark yaratabiliyor. Ve şunu da bilmek çok önemli. Bu bahsettiğimiz bilişsel ve davranışçı terapinin birleşimi sosyal fobi tedavisinde etkinliği kanıtlanmış en başarılı yöntemlerden biri. Yani bu bir deneme yanılma süreci değil. Bilimsel temeli olan, yapılandırılmış ve gerçekten sonuç veren bir yaklaşım. İyileşmeye giden güvenilir bir yol haritası var. Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders ne? Gelin bir toparlayalım. Unutmayın, sosyal fobi ömür boyu taşımak zorunda olduğunuz bir yük değil. Bu aslında fark edebileceğiniz, sorgulayabileceğiniz ve en önemlisi değiştirebileceğiniz bir düşünce alışkanlığı. Yani mekanizmayı anladığınız an aslında kontrolü ele almak için en büyük adım atmış oluyorsunuz. Güç sizin elinizde. Peki size son bir soru. Ya zihninizdeki en büyük engel olarak gördüğünüz şey, aslında onu doğru kullanmayı öğrendiğinizde en büyük müttefikiniz haline gelebilseydi? İşte bu soru üzerine biraz düşünmeye değer. Çünkü düşüncelerimizi anlama ve yönetme becerisi sadece sosyal kaygıyı yenmekle kalmaz, hayatımızın her alanında bizi çok daha güçlü kılabilir.